Arkadaşlar selam, Deniz ben. Bugün ülkemizde ne yazık ki giderek daha sık karşılaştığımız bir konuyu ele alacağız. Özellikle genç yaşta artan intihar oranları ile ilgili konuşacağız. Aslında bu videoyu yapma fikri aklıma Mert Akdoğan sebebiyle geldi. Mert Akdoğan genç ve hırslı bir avukattı. Henüz geçtiğimiz yıl avukatlık ruhsatını almıştı. Ancak kendisinin hedefi hakim ya da savcı olmaktı. Bu hedefi için kendisi Türkiye genelinde yapılan hakim savcılık sınavına giriyor ve büyük bir başarı gösterip bu sınavda 115. oluyor. Ancak bu sınav başarısı maalesef onun hayaline ulaşması için yeterli değil. Ülkemizde yalnızca sınav sonucu değil, mülakatlar da belirleyici ve ne yazık ki Mert mülakatta eğleniyor. Kendisi mülakattan elenmesini haksızlık olarak nitelendiriyor ve yaşanan bu durum onu büyük bir umutsuzluğa sürüklüyor. Sonucunda yaşadığı trajik olayla hepimizi derinden üzecek bir haberle gündem oluyor. Kendisi Beykoz'daki aile evinde yaşamına son veriyor. Şimdi arkadaşlar, benim değineceğim konu adil olmayan mülakat sistemi, torpilli adam kayırmalar ve benzeri. Bu konulardan ziyade bir insan nasıl son noktaya gelir? Neden yaşamına, nasıl yaşamına son verir? Dilerseniz X'te Mert'i okuldan tanıdığını iddia eden bir Twitter kullanıcısının yorumlarına bakalım. Mert'i okuldan tanırım, birlikte vakit geçirmekten keyif aldığım son derece düzgün, efendi bir çocuktu. İntihar haberinin üzerimde yarattığı şoku anlatmam imkansız. Mert'in torpilli olmadığı için elendiği doğru. Evet ama bu neredeyse bir sene önceki olay. Mert için bardağı taşıran son damla avukat olarak çalıştığı bir ofiste sudan sebeplerden işten çıkartılması. Kendisini değersiz hissettirilmesi ve bu yüzden yaşama sevincini kaybetmesiyle oldu. İşten çıkarıldığı gibi evine gitmiş. Ailesi evde yokken silahla kendisini vurup canına kıymış. Mülakat sisteminin yarattığı haksızlığa isyanımızla birlikte aynı iş yerinde çalışan insanların birbirlerinin üstüne basarak yükselme hırsları da bir çocuğun yaşamına son vermesine sebep olmuştur. Esasen bardağı taşıran son damlanın da bardağı dolduran etmenlerle birlikte konuşulması ve bu etmenlere isyan edilmesi önemlidir. Bence burada özellikle son cümlelerde kendisi çok haklı. Bardağı taşıran son damladan ziyade bardağı dolduran diğer etmenleri de göz önünde bulundurmalıyız. Ya kim bilir hangi nice başarılı gençler sırf torpilli ya da onun bunun akrabası tanıdığı yüzünden işsiz kaldı. Depresyona girdi ya da yaşamına son verdi. Mert bizim duyduklarımızdan duymadığımız niceleri vardır. Hayatına son vermese bile hayattan umudunu kesen niceleri vardır eminim. Hayat adil değil. Türkiye'de iki katı adil değil. Bunu anlamanız çok önemli çünkü pırıl pırıl gençler bu tarz olaylar yüzünden yaşamına son veriyor. Ya bir anlığına empati yapın ya. Yıllarca çalışıyorsun, diz çürütüyorsun. Herkes eğlenirken sen ders yapıyorsun. İstediğin bölüme giden yolda başarı elde ediyorsun. Hatta bu başarı derece yapmak seviyesinde bir başarı. Ancak sonrasında bir tanıdığın yok diye, sırf birinin akrabası değilsin diye seninle aynı mülakata giren, büyük ihtimalle senden daha başarısız, senden daha az bu işe ihtiyaç duyan birisi. Bu iş hayali bile olmayan birisi. Yalnızca birisini tanıdığı için hayalini çalabiliyor. Bunun gerçekten hedefini bu uğurda kurmuş birisi için, bu uğurda çabalamış birisi için zorluğunu düşünemiyorum. Gelecek ve geçim kaygısı nedeniyle hayatına son verenler, kendini raylara atanlar, KYK yurdunun 5. katından atlayanlar. Türkiye'de gençlerin geleceğe umutla, hedefle bakması gerekirken günden güne isimleri değişen ama nedenleri değişmeyen gençlerin intihar haberlerini görmek çok üzücü. Umarım Türkiye gençlerin yarınlara umutla baktığı, hayaller kurduğu ve haksızlığın önüne geçebildiği bir ülke haline gelir. Yoksa maalesef başarılı gençlerimiz ya beyin göçüyle ya da böyle acı haberlerle aramızdan ayrılıyor. Mert Akdoğan ve kendisi gibi üzücü sebeplerden aramızdan ayrılan kişilere Allah'tan rahmet diliyorum. Umarım bir gün bu haksızlıkların sona erdiği, gençlerin hayallerine kavuşabildiği bir Türkiye görebiliriz.
Vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Denizhan'ı dinlediniz.